İnanın o kadar işe yarıyor ki. Ne arzu ediyorsanız, bakın ne arzu ediyorsanız, ne istiyorsanız elinize kalem kağıt alın, onu resmedin. Psikolojide şöyle bir deyim vardır. Bilinçaltı resme itiraz edemez. Toprağın tohuma itiraz edemediği gibi. Bu gerçekten doğru. Yaşadım çünkü. Gerçekten doğru. Hatta bir tanesini anlatayım. Bizim burada Kiel'de işte dükkan açacağım. Ben dükkan açmak istiyorum bir tane. Böyle eskiden şey yapardım ben. Eskiden de dükkanım vardı. Böyle An- Verkauf, ikinci el alım satım. Eşyaları alıyordum. İşte telefondu, televizyondu, işte bilgisayardı, oydu, buydu. Öyle şeyleri alıp alım satımını yapıyordum. İşte burada Kiel'de dükkan açacağım. Benim hanım da dedi. Yani ben de dedi dükkanda işte şey yapayım. Beraber dedi işletelim. O zaman tamam dedim. O zaman bir kısmı dedim senin olsun. Bir kısmı benim olsun dedim. Böyle iki camlı olsun dedim. Sen dedim bir kısım camın bir tanesine, vitrinin bir tanesine sen işte çanta, manta, kadın eşyaları, süs müs dedim yaparsın. Diğer tarafında ben dedim elektronik eşya, işte telefondu, oydu, buydu yaparım dedim ve resmettim onu. Çizdim. Dedim bak dedim şöyle olsun. İşte bir orada vitrin, bir vitrin burada. İşte inan aynısı çıktı. Dükkanı ararken aynısı çıktı. Çift vitrin ve aynısını yaptık. O kadın bölümü yaptı. Ben kendime orada elektronik bölümü yaptım. İşlettiydik. Neyse, hadi bir tane anlatayım madem anlatmışken. İşte ev arıyoruz abi. Şu anda Almanya'da ev bulmak çok zor ya. Gerçekten kiralık ev bulmak bayağı yani bayağı zor. Abi bizim işte bu oturduğumuz evde, evet oturduğumuz evde işte bir oda, çok güzel yeri falan çok güzel gerçekten sakin, müthiş. Ama işte torun da bizde 3 kişi. Abi 3 kişi tabii zorlanıyorsun. Yani insanın özel bir şeyi alanı kalmıyor. Gerçekten geniş ev müminin saadetindendir değil mi? Resulullah Efendimizin hadis-i şeriftir. Geniş ev, iyi bir binek, saliha bir kadın erkek için. Evet. Ya arkadaş onu işte bundan 2 ay mı oldu yalan söylemiyorum. 2-3 ay önce ya dedim hadi dedim herkes bir resim çizsin dedim ya. O geldi aklıma. Benim toruna verdim dedim, çiz dedim bir resim dedim. Ya hanıma dedim sen de bir resim çiz dedim. Nasıl bir ev istiyorsun? Ben de çizeyim dedim. İşte neyse ben çizdim. Böyle bahçeli bir ev.